Allah'ın
Yeni video atmış. Ne demiş?
Şey diyor. İlk zaman Vitor Pereira geldiği zaman şey diyor. Seni oynatacağın kadroyu sikeyim diyor. <laughs> Vitor Pereira.
Serhat abi demiş ki bu hoca en pahalı kadro varken Fener'deydi. Bir sikim yapamadı. Şimdi ne yapacak ki? Flash açıklamalar yapıyorsun Serhat abi. Bak gene Habertürk'teyiz yani ha.
<laughs> Haberlere çıkacak. O yarrak gibi amk ne düşüneyim çıkmaz iş.
<laughs> Sana yazıyorlar. Serhat Akın yarrak gibi dedi. <laughs> Okan abi tweet acil fena geçirmiş. Ya baba. Ne oluyor gene ya? Okey, yok bir şey. Deep Humor bir video atmış. Daha yeni sıcak.
izniyle her şey daha güzel. Ben o kelimeyi de kullanmak istemiyorum. Her şey daha güzel olacak diyor ya. Zaten Allah'ın izniyle ya.
Ekrem İmamoğlu kullandı diye mi kullanmak istemiyor?
Kullanmasın ya. Onun da kullandığını ben istemiyorum. Her şey
Bu ne ya? İsmi lazım değil gibi. Söylemiyorlar hiçbir şekilde.
Diye mi kullanmak
Kızdı oğlum adam.
Allah'ın izniyle ya.
kullanmasın ya. Onun da kullandığını ben istemiyorum. Her şey daha iyi güzel olacak.
O da çalıntı bir laf. O da çalıntı bir laf.
Allah ne çalıntı bir laf. Nereden çalıntı?
Çalıntı laf ne abi, her şey çok güzel olacak. Normal bir cümle amına koyayım. Neyden çalıntı ya? Bunun ilk bir kreatifi falan mı var? Creation'ı.
Amca ona
Amcacığım bak.
Selam Ferit, hesabı eklemişler. Hoca efsane. Fener'in şampiyonuz bu sene. <laughs> Abi unlucky olmuş ya. Biz de sen yazdın sandık. Çok geçmiş olsun abi. Neyse iyi bari almışsın hesabı. Oxyloop 19. ayın kutlu olsun.
Çalıntıyı da sen o zaman sen ajan mısın sen ya? Nereden çalmış? İzah et.
Şimdi gelmiş geçmişlerin içerisinde en iyi çalışan kim?
Ekrem İmamoğlu, efendime söyleyeyim.
Ne yapmış ya, ne yaptı Ekrem İmamoğlu Allah aşkına ne yaptı? Ya ne yaptı, ne yaptı?
Mansur Yavaş. Ne yapmış? Gözleri görmüyor mu?
Ne yaptı? Sen söyle ne yapmış ya?
Ne gözleri görmüyor mu? Allah Allah.
Bu CHP'nin eseri var mı? Hiç görmedim. Gelmiş hep yıkmışlar gitmişler.
Sizin kafanız kirlenmiş.
Bu adam neler yaptı ya memleket? Nemkör insanlar ya. Adam neler yaptı?
Nemkör.
Çocuğun elinde 5 milyonluk telefon var. Her evde 50 milyonluk telefon var.
Ya olacak tabii, teknolojiden faydalanacak tabii. Ne olacak?
Kim var?
Olmayacak mı? Ne?
Ya bırak yalan dalavere.
Lan o bakın sen kaç yaşındasın?
Ya 65 yaşındayım.
Bir o ben de 68 yaşındayım da sen şu kafana koymuyorsun. Gözlerin görmüyor ama.
Baba şu olayı gerçekten ben anlam veremiyorum ya. Eskiden su kuyruklarına giderdik. Bak cebinizde en iyi telefonlar var. Yani baba yıl 2021, tulumbadan su mu çekmemizi istiyorlar? Ne olsun istiyorlar bu kuşak, <laughs> anlamadım ya bu abiler, amcalar, dayılar. Tüp sırası vardı diyorlar ya.
10 bin TL huzur maaş alan bir bürokrat gelmiş gelmiş tarihte. Nereden alacak? Niye alacak?
Niye alacak? Adam çalışıyor. Ne alacak?
Çalışıyor?
Türkiye yönetiyor. Ne demek?
Nereye yönetiyor?
Kim 11 yedi maaş alıyor?
Bürokratlar. Görmüyor mu? Kulağı duymuyor mu?
Kim alıyor?
Ya bu iktidarı yürüten adam yalan söylüyor. Yalan söylüyor. Yalan söylüyor. Bırakın ya tıraşı ya. Ben bu memleketteyim kardeşim. Bak bir dakika ya, bu memleketi yöneten Ecevit de vardı. Tofaş arabaya biniyordu. Bu halk neredeydi? Size 50.500 lira araba mı almak?
Oha, gözlük geldi lan.
Lan!
Bir saniye, bir saniye.
5 tane süt maaş mı alacaksınız kardeşim? Efendim ben şu kadar dünya lideriyim işte bu adamla. Geldi huzur buldu, huzur. Yaşasın. Ne verdi? Ne verdi? Ne verdi? Ne etti? Boş ver.
Aç yok, aç yok. Keriz var bu ülkede, keriz. Bak arabalara bak.
Herkeste para var.
Dur, dur. Sakin. Herkes yemeği dışarıda yiyor. Ne açı be?
Şöyle bir ortamda olmak isterdim biliyor musun?
Kimse doğru diyor amca ya. Adam en büyük iyiliği Ayasofya'yı açmakta yaptı. En büyük iyiliği Ayasofya'yı açmakta yaptı bu adam. Bu adam...
Herkes deli taklidi yapıyor amına kodum ülkesinde artık.
Bu adam, Hata yapsa bile benim gözümde yok.
Mikrofonu yüzüne tutuyor ya.
Mikrofon gözünde.
Ayasofya'yı açmakta en büyük.
Sen bir dakika. Sen dindar bir hocası da Ayasofya'daki o Mustafa Kalın mıdır nedir? Atatürk'e kafir diyerek.
Allah aşkına şu abi konuşsun ya bak. Şuradan geliyor ya bak, şu abiye dikkat abi. Çok güzel geliyor bak.
En büyük.
Sen bir dakika. Sen dindar bir hocası da Ayasofya'daki o Mustafa Kalın mıdır nedir?
Bak geliyor bak. Ya yerim. Pıtı pıtı geliyor bak.
Atatürk'e kafir diyerek nerede bu cümlesi alıyor?
Bir saniye.
Yalan! Yalan! Ne yalan? Ha, siz doğrusunuz. Siz doğrusunuz. Siz yalancısınız. Siz yalancısınız.
Siz ebeden yalansınız. Ebeden.
Yarıya.
Ebeden yalansınız be.
Ben Atatürk'e ölsem de dayı bu sevgiyi kimse attıramaz. Sen bunlar gözlerin görmüyor mu Avrupa'yı görüyorsun?
Tamam da sen ne biliyorsun ki?
Senin burada ne veriyorlar burada?
Başka yeri ne biliyorsun ki sen?
Ya ben biliyorum işte.
2013 gezi öncesi enflasyona bak. Bir de şimdiki yerine bak.
Şimdi bir şey söyleyeceğim sana.
Hani kanatlanmış uçuyordun senin Tayyip'in hani niye?
Şimdi bir şey söyleyeceğim.
Uçuyorduk, siz durdurdunuz.
Biliyorum deyince gözlük iniyor direkt.
Ya nerede uçuyorduk? Ya durduran mı var?
Trump'ın yanında olursan,
Trump'ın ne?
Biden'ın yanında olursan, Kılıçdaroğlu'nun yanında olursan belanızı bulursunuz.
Sen öyle diyorsan sandığı getir, Kılıçdaroğlu'nun yanındayım, yine Kılıçdaroğlu.
Tamam. O zaman
9 seçim kaybetmiş adamı destekliyorsun. Nasıl Türkiye yükselecek?
Ulan şu memleketin tankvali satılmayan bir şey yok.
Kanal İstanbul yapılıyor.
Hepsini söyle. Kanal İstanbul basın. Sen millet aç. Sandığı getir, referanduma git.
İlginç gerçekten. Kanal İstanbul mevzusu falan da çok ilginç.